Merhabalar arkadaşlar. Oran Analiz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bu kısıtlı günlerde, maç olmayan günlerde arkadaşlar yine de kazandırmasını biliyoruz. Kazandırdık da arkadaşlar. Göstereceğim demiştim. Ayın 25'inde arkadaşlar, bugün ayın 29'u. 3 gündürden doğru düzgün maç yoktu, fikstür yoktu. Verdiğimiz tek maçtı. Bate Borisov. Maç sonucu 2 dedik. 1.42 oranlı canlıda 1.50'lerdir arkadaşlar bu. 2.5 atık 3.5 civarı net kar sağladık arkadaşlar. Diğer bir maçım iki maç vermiştim tek günde arkadaşlar. Smorgon maçıydı. Baştaki FC Smorgon Pinks maçıydı arkadaşlar. 2.5 alt demiştik bu maça. 1.50 oranla vermiştik sizlere. Yanına iki tane maç ekledik arkadaşlar. 3.5 alt, 1.30, 5.5 alt ekledik. 1.99 oran yaptı. 3000 atıp güzel net kar sağladık arkadaşlar. Yani 2 olsa bundan yani 6000 net kar sağladık arkadaşlar. 5.5 civarı. Gerçekten güzel kazançlar sağladık. Diğer bir maçım 26 Nisan'da verdik. Bir gün sonra arkadaşlar. O da tek maç değildi. Granit, Vikings, Arsenal Dirzens maçıydı arkadaşlar. 2.5 gol üstü dedik. 1.55'ti. Canlıda 1.60'da 1.75 arasındaydı arkadaşlar. Basın dedik, oynayın. Değerlendirin dedik. Değerlendiren kardeşlerim varsa bilgi açsınlar. 3.5 milyar bastık. Güzel net kar sağladık arkadaşlar bu 3 maça da. Yanımda olan kardeşlerim kazanıyor. Bize güvenenler, bize inananlar kazanıyor arkadaşlar. Ama biz bu karşılığını alamıyoruz. Beğeniler desen, görüntüler desen her şey ortada. Millet maç veriyor. Kazanç yok. Kazanç sağlayamıyor. Adamın beyinlerine baksan yani uçuçta yani. Biz bu kadar şey göreceksek, saygı göreceksek hiç boşuna uğraşmayayım yani. Boşuna da çekmeye uğraşmayayım. Gerek yok yani. Yani fazla gözünüzü uzatmayacağım arkadaşlar. Kanal ne kadar iyiye giderse bizler o kadar da sizlere emek sarf edip maç paylaşımında bulunuruz. Biz zaten kazanıyoruz. Benim kanaldan kazancım yok. Hiçbir bağlantım, hiçbir şeyim yok. Zaten kazandıklarında bana yetiyor zaten. Fazlasıyla yetiyor. Ben zaten kazanıyorum. Bana maçlar geliyor. Biz basıyoruz, veriyoruz. Kazandırıyoruz. Bazı maçlar şikeyle gelmiyor. O ayrı mesele. Ama genellikle kazandırdığımız bir sürü maç olmuştur arkadaşlar. Videoları, en son videoları açın, izleyin derim arkadaşlar. Bu maçımızda saat 8'de başlıyor Belarus Kupası arkadaşlar. Kupa maçı. Bate Borisov Slavia Mozyr'yi ağırlıyor. İlk maç Slavia Mozyr kendi evinde 1-0 yendi. Bate Borisov'un evinde. Ev sahibinde 1.25 0.390 ikisi de 6.50 oran açılmış. 2.5 gol üstüne de 1.60 oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol verene 1.95 gibi yüksek oran açılmış. Yok ona da 1.45 oran açılmış arkadaşlar. Puan sırasına baktığımızda puan sıralamasında yok zaten.
Kupa maçı son maçını Bate yenmiş 2-0 liginde. Deplasman ekibi de kendi evinde yenilmiş. Aralarındaki maçta baktığımızda en son maçta dediğim üzere 1-0 yendi Nisan ayında. Kupa maçı işte Mart 2020'de lig maçında da 2-1 kendi evinde yenmiş. Bate kendi evinde 4-0 yenmiş. Bate kendi evinde genellikle yeniliyor. Bu maçı da çünkü handikaplı yenmesi lazım. 2-0 gibi bir skorla yenip tur alması lazım. 1-0 olsa herhalde uzatmaya mı gidiyor bilmiyorum. Ama yenecektir Bate. Yenmesini bilecektir. Kötü bir performans sergiliyor Bate. Gerçekten çok kötü bir performans sergiliyor. Sıkıntılı bir süreçten geçiyor Bate Borisov. Bilmiyorum nasıl olacak. Ben bu maçı arkadaşlar gollü geçecektir. Deplasman ekibi de atmadığı bir maç yok gibime geliyor. Kendi evlerinde atmış ama Bate'nin evinde atma gibi performans sergileyememiş aynen. Görüyorsunuz 2-0, 4-0, 6-0 gibi. Bate yenecektir. Yenmesini bilecektir. Bence de 2-0'lık bir skorla yenecektir ama ben gönül rahatlığıyla bu maça 2-3 gol diyorum arkadaşlar. Sizleri üzüm şekilde oynayın. Oranda 1.67. 2-3 golü geçmez. Bate çünkü 2-0 yenecektir. Gol yese 2-1 biter diye düşünüyorum. Benim tahminim 2-0 bir skor yakalayacaktır. 2-0 skorda bitecektir. Belki ilk yarı gol olmayabilir ama ikinci yarı gol olacaktır. Bate alacaktır diye tahmin ediyorum. Maçımız bu şekilde arkadaşlar. Tek maç değerlendirebilirsiniz. Bate vs Slavia maçına 2-3 gol oynayabilirsiniz. Şimdi herkese bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun altına emeği saygısından like, yorum atmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz kardeşlerim.